Zenginler önce aktif sütunlarını kurarlar. O sütunun ürettiği gelirle kendi lükslerini satın alırlar. Bak buradan sonrası. Çok pis koydu. Üf. Çok acıttı beni şu an. Yoksul ve orta sınıfın edindiği lüksler kendi alın terleriyle çocuklarına aktaracakları mirastan kırpılan parayla satın alınır. Yani ben bugün gidip kaliteli bir telefon alıyorsam yarın öbür gün çocuğuma bırakacağım mirastan kırpıyorum. Vay şerefsiz ben. Vay çakkal ben. Bak çocuğuma bırakacağım mirastan kırpıyorum. Bugünkü benim lüksüm, bugünkü benim zevkim, bugünkü benim hovardalığım, yarın öbür gün çocuğumun boğazına kıstığım para. Bugün benim dur diyemediğim nefsimin istekleri, zaruret olmayan ne varsa yarın öbür gün çocuğumun gırtlağından böyle elimi sokup aldığım.